Evet, merhabalar efendim. Ben Sevda Türküsev, karşınızdayım <laughs> yine. Şimdi ben bu hadise konusuna girmeyeyim diyorum ama yani zannediyorlar ki Türkiye'de sadece hadiseye ben bir laf söylüyorum. Ya daha doğrusu hadiseye bir laf söylemiyoruz da yaptıkları, söyledikleri falan filan bunlar neyse. Şimdi ben yurt dışındayken bir baktım Reymen var ya, meşhur rapçi çocuk, rapçi galiba. Annesi Hadise'nin son Amsterdam konseriydi galiba. Oradaki kıyafeti ve danslarıyla alakalı bir yorum yapmış ve yani kadın tabii ki yani kendi yorumudur. Ben de Hadise'nin her şeyini eleştiriyorum ki ben de görüntüyü gördüğüm zaman şok oldum gerçekten, artık hani Gülşen gibi. Hani Gülşen'in farklı bir tarzı oldu. Neremi açayım, neremi açayım derken yani belden aşağı artık böyle bir enteresan kıvrım gösterme olayına döndü iş. Neyse. Kadın da şöyle bir yorum yapmış, hemen size okuyayım. Diyor ki bir insan para da kazanıyorsa edebiyle kazansın. Bu paranın bereketi olmaz. Bunu asla unutmayın. Haramla kazanılan paradan bir fayda yok. İğrenç ötesi, midem bulandı diyen Reymen'in annesine tepkiler gelmiş. Tabii ki kimden geliyor? Kendi çevresinden geliyor. Aslında yani kadın haksız mı diyeceğiz? Yani kıyafet gördünüz mü? Yani tabii ki bu kaçıncı? Şimdi ben tabii ki bu tip görüntüleri pek yayınlamıyorum ama fakat toplum bunları örnek alıyor. Yani salon dolmuş, herkes alkışlıyor ve Hadise de Reymen'in annesine cevap veriyor. Her dans bir sanattır diyor. Benim <laughs> karşı çıktığım nokta bu. Her dans bir sanattır. Gerçek bir dans evet sanattır. Ama her sahneye çıkan, figürler yapan, bu hareketleri yapan, neredeyse erotik hareketler yapan bunlar dans falan değil. Bunlar sizin kendi figürleriniz ve şovlarınız. Gerçek sanat bu değil. Dans sanatını ben de seviyorum. Ama sanatın içi bu şekilde boşaltılmamalı ve eğer bu sanatsa Hadise ve onun gibi şov yapanlar da sanatçı. Hayır, ben bunu da kabul etmiyorum. Hadiseyi ve onun gibi olanları ne bir sanatçı olarak görüyorum ne de yaptıklarını sanat olarak görüyorum. Sanat çok farklı bir şey. Yani bu ülkede bedenini açmadan o tip dans dedikleri, nitelendirdikleri dans olabilir ama sanat olamaz. Onu söyleyeyim. Öyle daha düzgün bir cümle olsun. Belki danstır ama o bir sanat değildir. Sanat çok farklı bir şey. Sanat sizi anlatabiliyor muyum? Alır güzel bir yerlere götürür. O dans, o kıyafet, o şekil sizi nereye götürür bilmiyorum yani. Kalkıp herhalde Mozart'ın yaşadığı Avusturya'ya falan götürmez sizi, Salzburg'a falan götürmez diye düşünüyorum. Yani sanat sizi gerçekten alıp bir yere götürüyor. Ben mesela opera dinlemesine de bayılıyorum. O beni hiç dilini anlamasam da bir yere götürüyor. Çünkü bir bütün. Burada ben bir sanat göremiyorum. Şimdi bir yayınlamayı sevmem ama efendim buyurun, Hadise'nin, Reymen'in annesinin tepki gösterdiği iki konserdeki kıyafetlerini ve hareketlerini birlikte izleyelim. Affınıza sığınarak yayınlıyorum ama zaten her yerde var. Ben yayınlamasam da burada amaç şuna dikkat etmenizi seviyorum. Hadise'nin durumu bu. Bu sanatla bağdaşmıyor. O salondakilerin coşkuyla alkışlamaları, o sanat salondakilerin ona hak vermeleri gerçekten o işte bizim dediğimiz toplumsal çürüme boyutunun en önemli kısmı. Her şey normal. Evet, hadi buyurun izleyelim, sonra buradayız.
Kim götürüyor seni Dubai'ye? Kim çaldı çenesini benden? Hani korkuyordun uçmaya? Beni kurtar, beni naz. Konuşamadım sana, aradım konuşamadım sana. Kaldım uzak, dudaklarında.
Hep beraber. Bizim dansımıza bu nasıl bir ahlaksızlık diye böyle bir mesaj var. Buna tabii ki de kayıtsız kalamam. Ne zamandan beri dans ahlaksızlık demek ben bilmiyorum. Beni annem babam böyle büyütmedi. Benim için her dans sanattır. Bakın her dans sanattır.
Evet, izlediniz. Yani şimdi bu bir sanat değil. Ve şovun adını sanata çevirdiler ve bu ülkede gerçekten zamanında sanat yapılırdı ve hala da sanat yapan var. Mesela dekolteye bir şey demiyoruz. Mesela bir Funda Arar gerçekten bir sanatçı ve sanat yapıyor. Dekolte giyiyor. Ebru Gündeş dekolte giyiyor. Muazzez Ersoy dekolte giyiyor. Bu arada Zara var. Zara'nın son zamanlardaki kıyafeti herkesi hayrete düşürdü. Yani kadınların bir iki tip kadın var. Özellikle bu sanat dünyasında da böyle oluyor. Normal düğünlere gidiyorum, onlarda da böyle oluyor. Bakın bir 45 yaşından sonra böyle tamam çok vücudu falan da güzelse, korumuşsa kendini veya vücudu güzel olmayan da çok açarak, çok açarak <coughs> ben hala gencim, taş gibiyim diyorsun. Kardeşim bak ben de yaşımı göstermiyorum ama hiçbir zaman 25'likle 30'luk, 35'lik, hadi 40'lıklarla yarışayım ama 40'tan öncekilerle yarışmamız mümkün değil. Niye? Onlar kafadan genç. Yani gençler, yani biz ne kadar genç göstersek onlar gençler. Ha bu bizim yaşlı olduğumuz veya çirkin olduğumuz anlamına gelmiyor ama ortada bir gerçek var.
Ve böyle bir halkta da bu oldu. Yani sanki açıldıkça işte çoğu estetikli ve bu sanat dünyasında da var. Sanki daha çok açtıkça doğru dikkat çekiyorsun, eleştiri alıyorsun. Ama kantarın topuzu kaçtı. Sanat dünyasında da aynı şekilde. Sanki ne kadar çok açarsam, ha doğru dikkat çekiyorsun ama asıl üzüntü verici olan, dedim ya, izlediniz, oradaki insanların bunları coşkuyla alkışlamaları. Ve Reymen'in annesine cevap verdikten sonra uuu falan demeleri. Oysa ki kadın gerçekten yani güzel mi? Ve sanat ne? Sanat sizi alıp böyle nereye götürebilir? Sahnedeki şovlara baktığınızda o kıyafetlere. Ha, Hadise bunları bilerek yapıyor. Niye? Çünkü bundan prim kazandığını ve daha çok dikkat çektiğini, daha çok konserlere gittiğini, milyon milyon liralar kazanıyor. Ama çok ciddiyim, Hadise'nin ben yani konserine gidenlere de hayret ediyorum ama gidiyorlar. Ha mesela Simge de var, o da çok açık giyiniyor. Oysa ki ne kadar güzel sesi var. Bizim için sanatçı ne demekti? Biz sesini dinlerdik. Yani sesinin ön planda olması, gençler var. Mesela Aleyna Tilki'nin de sesi çok güzeldi. O da değil. Yani burada anlatabiliyor muyum? Yani bence bazı kavramların yeri doğru belirlenmeli ve siz de bunları çok doğru görmelisiniz. Çünkü bunlar netice itibariyle topluma örnek oluyor. Bakın Hasan Can'ın programına denk geldim bugün yine. Geliyor, karı koca oturuyor, genç bir şey. Adama diyor ki bu senin karın değil mi? Acayip güzelmiş diyor. Karısı da diyor ki ben sana dedim ben arkaya otururum. Ha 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 gülüyorlar. Bak aynı adama sokakta biri çıkıp dese ki abi karın da ne güzelmiş falan, kavga eder, kan çıkar. Ama ünlü, televizyona çıkacak, bu adamın tarzı ve karı koca kendilerini bu seviyeye düşürüyorlar. Bu en basiti. Daha neler neler var. O bebiş ne haber diyor mesela kocasının yanında. Ne haber bebiş, iyi misin? Eşin mi? Aa söylesene falan. Halbuki yani belden aşağı espriler, efendim belden aşağı o bu derken artık sahnede de belden aşağı şov adı altında ve bunun adına dans, her dans bir sanattır demek gerçekten sanata, dansa, sanatçıya, dans sanatçılarına haksızlık etmek olur. Fakat ben mi daha ünlüyüm, o mu daha ünlü? Evet, ben de ünlüyüm. Ama maalesef bunlar prim yapıyor. Ondan sonra diyorsunuz ki bu gençlik niye böyle? Bakın Defne Samyeli'nin kızını Boğaziçi Üniversitesi'ne söyleşiye çağırmışlar.
Ciddiyim. Bak, Defne Samyeli de iyi bir üniversite bitirmiş. Muhtemelen kızları da iyi bir üniversite bitirmişler. Her zaman ne diyorum? Okul bitirmek farklı bir şey. Yeteneklerin gelişmeden, vizyonun olmadan. İstediğin üniversiteyi bitir. Ve Boğaziçi Üniversitesi ya. Düşünsenize, çok zeki bir çocuğunuz var. Boğaziçi gibi bir üniversiteyi, önemli bir üniversiteyi kazanıyor. Boru değil yani. Kimin çocuğu kazanmışsa alkışlıyorum. Hiç fark etmez. Ve siz çocuğunuzu okula yolluyorsunuz ve okuldan mezun olacak. Boğaziçi'nden mezun olmak mesela çok önemlidir. İTÜ, Boğaziçi, Yıldız Teknik, işte Orta Doğu falan Teknik. Bunlarla var. Bunlar acayip yani şeydir böyle. Klastır. Ve çocuğunuz okula gidiyor, geliyor ve buradan mezun olacak. Ama okulda söyleşiye Deren'di tanıyorum. Deren gitmiş. Evet. Deren Talu gidiyor. Defne Samyeli'nin kızı. <laughs> Dedim ki acaba ne konuşmuş? Bir kesit izleyin, sonra <laughs> devam edelim. Hadi bakalım.
Diğer sorum aslında soru değil. Bizim için matcha içemiyorum so sad diyebilir mi? <laughs> Demiş.
Baştan mı söyleyeyim diyorum. Guys, annem tatilde olduğu için matcha içemiyorum. So sad, so sad. Ben teşekkür ederim. Ya hiç bunun için alkışlanacağımı düşünmezdim. Teşekkür ederim gerçekten.
Siz de benim gibi şaşırdınız değil mi? İzlediniz ve şaşırdınız. Ve kız gitmiş. Sonra bir yaptığı bir hareket var işte, annem evde yok, ben o şeyi içemiyorum diye. Herkes deli gibi alkışlıyor, onu yapıyor. Sanki bir sanat, hiçbir şey. Hani sanat adına bir şey değil. Yani bu kız bence oyuncu olabilir. Yani gerçekten. Fakat alkışlıyorlar. Boğaziçi'ni kazanmışlar. Muhtemelen çok çalışkan talebeler, çok zekiler. Allah zihin açıklığı versin. Güzel yerlere gelsin. Ama alkışladıkları şey, annem evde yok, izlediniz. Annem tatilde olduğu için onu içemeyeceğim. Bu. Ve kız sosyal medyada acayip bir şekilde böyle bu tip şeylerle, bu tip hareketlerle takipçi kazanıyor. Ve bakın çocuklarınız da bunları örnek alıyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Şaşırdım. Yani Boğaziçi'li çocuğunuz kazanıyor. Çok zeki. Söyleşiye çağırdıkları ve dinliyorlar. O ona ne verebilir diye düşünüyorsun.
Kız gitmiş. Ha, kendisi de şöyle diyor. Bunu söylediğim için alkışlanacağım hiç aklıma gelmez. Kız zeki. Bence bunu bilerek yapıyorlar. Anneleri kızlarıyla oturmuşlar. Bir konsept oluşturalım. Sosyal medyada yürüyelim gidelim. Zaten annesi ünlü. Oradan reklam, buradan bilmem ne yolunu bulacaklar. Bu iş böyle. Yani onların bunu yapması da hiçbir şey söylemiyorum. Ama bu çocukların bu kızı oraya çağırıp bunu izleyip alkışlamalarına hiçbir mana veremiyorum. Hani ne veriyor? Ne verebilir? Yani insan donup kalıyor değerli dostlar. Donup kalıyor. Bu yüzden hadisenin hadiseleri veya işte bakıyorsun topluma değer yargıları adına ne varsa çürütüyorlar. Hani hep söylüyorum, başınızı ağrıtmayayım ama işte bu stand-up'larla başladı. İşte Cem Yılmaz, işte Şahan'ın filmleri. Ben deli gibi gittim o zaman filme. Filmin yarısında çıktım ve dedim yani insanlar çoluk çocuk bu filme gelmişlerdi. Küfürden başka hiçbir şey yok. Yani artık böyle küfür, şu bu bilmem ne o kadar doğallaştı ki. Yani insanlar, anlatabiliyor muyum? Her şeyi ne kadar çirkinlik varsa onu normal görmeye başladılar. Asıl tehlike de bu, biliyor musunuz? Asıl tehlike de bu. Yani bakın şurada yanlış bir şey yapmışız. Bak şimdi gördüm sizinle birlikte yanlış videoyu koymuşum. Hasan Can'ın videosunun üzerine farklı bir şey yazmışım. Sizinle iyi ki gördüm. Yanlış video olabiliyor. Ve sonra ve sonra diyorsunuz ki işte ortam şöyle. Bakın karakter çok farklı bir şey. Şimdi ben yıllardır işte soyunmak cesaret değil bir tercihtir. İyi de bir tercih değildir diyorum. Diyorlar ki insanların özel hayatına karışma. Ya ben özel hayatına karışmıyorum. Sen bunu genele yaydığın zaman neticede genel olmuyor, genel oluyor. Şimdi Reymen'in annesi Hadise'ye bunu söylüyor. Hadise de çıkıp kendini savunuyor. Diyor ki işte her dans bir sanattır. Hayır efendim, her dans bir sanat falan değildir. Her şarkı söyleyen sanatçı değildir.
Her kıyafet kostüm değildir. Yani soyunuyorsun, çıkıyorsun mayoyla. Ben şuna dikkat ettim. Rihanna, onun üzerine biraz tarayayım dedim. Rihanna konsere çıkıyor. O da mayo tarzı bir şeyle çıkıyor. Kızları da geliyor konsere. Bir 8-9 yaşındaki kızı, bir de yetişkin kızı. Fakat vücut kıvrımlarını hiç belli etmeyecek tarzda o kostümü yapmış. Şimdi ben bunu baktığım zaman o da mayo tarzı. Aynen o kırmızı izlediniz ya Hadise'nin. O şekil, fakat hiçbir şekilde anlatabiliyor muyum? Mahrem olabilir, yani mahrem bir görüntüyü böyle bir şey, kumaş bir, açık söyleyeyim bir şey böyle bir aralara maralara girmemiş, öyle bir kostüm yapmış. Baktığınız zaman mayo diyorsun ama bir de tabii Rihanna öyle bir performans yapıyor, şey yapıyor. Ona gözünüz takılmıyor bile, görüyorsunuz ama işte orada bir sakillik görmüyorsunuz. Yani gördüğünüz şey açık. Bir mayo okey, okeylemiyorum yani, evet bir mayo. Ama orada bazı şeylere dikkat edilmiş. Bazı şeylere dikkat edilmiş. Demiş ki yani biz bunu giyelim mayo ama yani bazı şeylere de dikkat edelim. Ama biz de enteresan. Aslında mesela ben böyle çok okuyorum, araştırıyorum. Mesela asil olan şeyler, mesela çok açık giyinmiş, çok makyaj yapmak asilliği bozuyormuş. Hanımefendiliği bozuyormuş. Bu erkek için de beyefendiliğini bozuyormuş. Yani dekolte görmedik mi? Dekolte nedir bilmedik mi? Hiç mi sahnede? Bak dans grubu yıllardır mesela yılbaşı akşamı Burak Kut'un söylediği şarkıda arkada dansçılar vardı. Hepsi şort giymişti. Yani onlar da dansçı ama orada bir koreografi vardı. Burada bakıyorsun sahnede niye cinsellik algısını gerek danslarınla gerek o dansın şekilleriyle insan vermek ister? Dikkat çekmek için. Zaten ses sahnede bakma arkadan vokaller şey yapıyor. Ses yoksa böyle yapalım. Ne oluyor? Ondan sonra işte toplum niye bu hale geldi? Yani toplum geçen Diyanet açıklama yapıyor, millet ayağa kalkıyor. İnanç zafiyeti dediğiniz şey bu. İnanç böyle zafiyete uğrarsa hadi yapıyorlar. Ya eskiden de magazin vardı.
Yani böyle bir şey yoktu. Yani bak tekrar ediyorum, yeni geldim Brüksel'den. Yine sokakları dolaştım. Türkiye'deki çıplaklık yok abi. Bak vallahi yok. Gidiyorum Almanya'ya yok. Hollanda'ya gidiyorum yok. Fransa'ya gidiyorum yok. Ya hemen hemen her şehrine gittim ben bu ülkelerin. Amerika'ya gidiyorum yok. Türkiye'de kadınlara bir şey oldu. Kadını geçtim, kocalarına da bir şey oldu. Yine benim bir tane komşunun fotoğrafı geldi karşıma. Abi bir erkek karısını bir de erkek çekiyor. Nasıl o kadarcık kısa şortu giydirir? Ve bunlar, bak bunlara de sanatçı, sanat camiası, sanatçı demeyeyim tövbe, ben de ağzım alışmış. Şov dünyası. Ama bunlar halk, normal halk. Kadınların mesela özel hayat dediğiniz şey, bir şey oldu mu özel hayatım diyor. Abi sen özel hayatını paylaşıyorsun konuyla, komşuyla, herkesle. Bak ben bunu biraz önce söyledim. Mesela şu erkeklere birisi dese ki, ya da yolda gidiyorsunuz, kadının biri gelse, ay çok yakışıklısınız, kocanızı çok beğeniyorum, saçını başını yolar. Veya erkek dedim ya, olay olur ama profilleri açık, el alemin adamı tanıdık tanımadık beğeniyor, görüyor. El alemin kadını tanıdık tanımadık açık görüyor. Mesela herkese açık olmasa da hısım akraba erkekler var, hısım akraba kadınlar var. Görüyor. Ama aynı beğeniyi sokakta söylese kan çıkar. Vay namus meselesi falan der. Orada girebilen herkes görüyor ya da bütün aile görüyor. Arkadaşlarınız görüyor. Kadın ve erkek için de söylüyorum yani insan kocasını da paylaşmamalı bence. Ama sosyal medyada bunları yapmak sanki böyle sadece onlar görüyor. Abi herkes görüyor. Herkes görüyor. Netice itibariyle değerli dostlar, dedim ya, onların da bir suçu yok. Ne Hadise'nin, ne Simge'nin, ne onun, ne bunun. Alkışlanıyorlar, zengin oluyorlar, güçleniyorlar. Veriyorsunuz coşkuyu, veriyorsunuz coşkuyu. Onlar da kendilerini gerçekten sanatçı ve yaptıklarını sanat zannediyorlar. Sahne şovlarını sanat olarak görüyorlar. Oysa ki sanat değil, sanat öyle bir şey değil. Veya şarkı söylüyorlar, sanatçı olduklarını zannediyorlar. Her şarkı söyleyen sanatçı değil. Sanatçılık farklı, farklı bir kavram. Sanat farklı bir şey. Ama seni beni beğenmiyorlar. <laughs> Evet, ya bu konulara pek girmiyorum diyecektim Hadise meselesine ama işte Reymen'in annesi de orada bunları söyleyince dedim ki yani bir iki kelamda ben edeyim. Üzüldüm ya. Yani üzüldüm. Ha bu arada üst göğüs dekoltesinde falan gördünüz yani, onu hiç söylemiyorum.
Yani hadi dedim ya, onlar şovlarını yapıyor ama niye varlar? Alkışlandığı ve teyit edildikleri için. Sonra iniyorsunuz halka. Normal bir düğün ya da normal bir sokak kıyafetine bakıyorsunuz. Genç kızların her tarafı meydanda, koca koca kadınların da her tarafı meydanda. Her tarafı meydanda. Ne oluyor? Örnek. Bunlar kitle iletişim aracı. Etkilenmemeleri mümkün değil. Sonra o üç harfli mecraya giriyorsunuz, TikTok'a. Orada zaten almış başını gitmiş. Allah sonumuzu hayretsin diyorum. Evet, ben Reymen'in annesinin söylediklerini hiç de çok sert bulmadım. Yani gerçekten ama her şeyi o kadar normalleştirdiler ki. Daha önce de bir tane yırtmaçlı giyildi yandan. İçinde daha kesik bir mayo altı var. Hep böyle bir şey. Bir şeyi gösterme falan filan değil. Ama tabii ülke özgür olmayan, özgür olmadığını <laughs> iddia ettikleri ülkede durum bu. Yakında o bir tane Amerikalı aktördü galiba, siyahi. Karısı en sonunda çırılçıplak bir elbiseyle bir açılış şeyine geldi. Tül böyle, içi çırılçıplak. Bizde de durum öyle olacak. Zaten biri iki yıldız takıyor, bütün her tarafı meydanda. Şu meydanda, o meydanda yakındır. Bizde de komple böyle anadan yürüyen çıkacaklar. Ondan sonra da adına sanat diyecekler. Dedim ya, her şarkı söyleyen sanatçı değildir. Her dizide oynayan sanatçı değildir. Her dans da sanat değildir. Sanat çok farklı bir şeydir. Sanatın ve sanatçılığın içini lütfen böyle basit şovlarla ve garip danslarla lütfen boşaltmayalım. Efendim görüşmek üzere. <laughs> Beni izlemeye devam edin.